Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir gününüzü nasıl verimli geçirebilirsiniz hakkında bir video çekiyorum. <laughs> Çok kötü bir cümle oldu ama siz beni anladınız. Ve umarım video boyunca saçım mikrofona değip hışırtı yapmaz. En çok korktuğum şeylerden bir tanesi. Umarım yapmaz. Çok uzatmadan bence hemen maddelerimize geçelim. Yaklaşık defterime yazdım. Yaklaşık 7-8 tane madde sıralayacağım. Birincisiyle başlayalım. Akşam erken yatın, sabahları erken kalkın ve 8 saat uykunuzu almaya özen gösterin. Kendimden örnek vereceğim. Ben geç kalktığım zamanlar 12'de, bazen 1'de kalkıyorum. Bunlar gerçi nadir zamanlar oluyor ama oluyor bazen, insanın canı dinlenmek istiyor. Geç kalktığım zamanlar gerçekten neredeyse hiçbir şeyime yetişemiyorum. Yetişemediğim için de o günü verimli geçirmemiş oluyorum. Bu yüzden size uygun olan bir saat seçin. 7, 8 artık ne zaman kalkıyorsanız ben bilmiyorum. Ben genelde 8'de kalkıyorum. Verimli bir gün geçirmek istediğim zamanlar. Bazen tabii insanın canı tembellik yapmak istiyor, kalkmak istemiyor. O zamanlarda birazcık istisna zamanlara kaçıyor. Daha geç kalkılabiliyor. Özellikle hafta sonları. Şimdi sabah erken kalktınız, güzelce perdenizi açın, içeriye böyle bir gün ışığı girsin. Ondan sonra mutfağa gidin ve kendinize bir bardak ılık su doldurun. Aç karnına ılık su içmenin bir sürü faydaları var. Birincisi metabolizmanın hızlanmasını sağlıyor. Şişliklerinizi gideriyor ve eğer kilo verme dönemindeyseniz yağ yakımını hızlandırıyor diye bir bilgi gördüm internette. Bu yüzden kilo verme dönemindeyseniz aç karnına ılık su içmeyi ihmal etmeyin diyorum. İsterseniz içine birkaç damla limon sıkabilirsiniz. Size bir önerim daha var. Hemen kalkar kalkmaz elinize telefon almayın. Çünkü kendimden örnek vereceğim yine. Sabah telefonu aldığımda işte sosyal medyaya giriyorum, bildirimlere bakıyorum. Zaman nasıl akıp geçtiğini anlayamıyorum bile. Alıyorum telefonuma böyle bir saat, 2 saat bitmiş bile. Bitmiş. Nasıl bitebilir zaman? Nasıl bitebilir Melina? Hemen elinize telefonu aldığınızda zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Bu yüzden hemen kalkar kalkmaz elinize telefon almayın. Böyle bir yarım saat, bir saat dinlenin, farklı işler yapın. Daha sonra elinize telefon alın, bildirimlerinizi kontrol edin. Artık ne yapmak istiyorsanız halledin. En son nerede kalmıştık? Suyumuzu içtik. Suyumuzu içtikten sonra kahvaltımızı yaptık ya da ilk önce planlayıp sonra da kahvaltınızı yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben kahvaltınızı yaptığınızı varsayıyorum. Kahvaltınızı yaptıktan sonra o günkü gününüzü planlayın. Bir ajanda tutuyor olabilirsiniz. Oraya o gün yapacaklarınızı yazabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ben bunu Barış Özcan'dan görmüştüm. Çok severek takip ettiğim bir kanal. İlk önce bir kağıt alın. Kağıda 2 tane çizgi çizin ve yani 3 bölmeye ayırın. Yapmam gereken yapıyorum ve yaptım Başlıklarını atın. Daha sonra küçük postitler var ya, oraya yapmanız gereken görevleri yazın. Ve hepsini yapmam gereken bölümünü asın. O işleri yaparken yapıyorum bölümüne yapıştırın o postitleri. Yaptıktan sonra da yaptım bölümüne yapıştırın. İnanın bu çok motive ediyor ve alıp onu duvarınıza asarsanız sürekli böyle gözünüzün önüne geliyor yapmanız gereken görevler ve diyorsunuz ki beni orada görevler bekliyor, gidip yapmalıyım. Motive oluyorsunuz. Ben çok seviyorum, uyguluyorum. Size de tavsiye ederim. Sürekli ertelediğiniz bir işi yapın. Mesela telefonunuzu temizlemek olabilir. Ben de çoğu zaman üşeniyorum bunu yapmaya. <laughs> Galerinizi temizleyebilirsiniz eğer gereksiz şeyler varsa. Ya da yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Mesela sürekli yemek yapmayı öğrenmeyi erteliyorsunuzdur. Gidip yemek yapmayı öğrenebilirsiniz. Ki bu da size yani lazım olan bir şey. Hani yemek yapmak falan size lazım olan bir şey. Uzun süredir öğrenmek istediğiniz bir şey vardır. Gidip o şeyi öğrenebilirsiniz. Örnek veriyorum, yemek yapmak. Yemek yapmayı öğrenmek istiyorsunuzdur ama sürekli erteliyorsunuzdur. Ertelediğiniz işleri artık yapmanın zamanı geldi bence. Ya da başka ne örnek verebilirim? Rafınızı düzenleyebilirsiniz, dolabınızı düzenleyebilirsiniz. Artık o size kalmış, ne yapmayı erteliyorsanız onu yapabilirsiniz ve bence yapın. Ve gelelim sonuncu maddeye. Artık tüm işlerinizi bitirdiniz, her şeyinizi yaptınız. Kendinize vakit ayırın. Mesela maske yapabilirsiniz, bakım yapabilirsiniz. Şarkı dinleyebilirsiniz, internette vakit geçirebilirsiniz, gezip dolaşıp hava alabilirsiniz ya da arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Özellikle pijama partileri gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Kendimize vakit ayırmalıyız çünkü bu hayatı kendimiz için yaşıyoruz. Sürekli gün içinde işler yapıyoruz, yoruluyoruz ve bizim de gerçekten dinlenmeye, mutlu olmaya ihtiyacımız var. Ve bence mutlu olmayı hak ediyoruz da. Bu yüzden kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bu kadardı maddelerim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve buradan kucaklıyorum. Hoşça kalın.